Bugün yine bir şiirle başlayalım istedim. Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu, biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice anladım ki sen de herkes gibisin. Büsbütün unuttum seni eminim. Maziye karıştı şimdi yeminim. Kalbimde senin için yok bile kinim. Bence sen de şimdi herkes gibisin. Sevgilim, başlar önde, gözler alabildiğine açık, yanan şehirlerin kızıltısı, çiğnenen ekinler ve bitmek tükenmez ayak sesleri gidiliyor. Ve insanlar katlediliyor. Ağaçlardan ve danalardan daha rahat, daha kolay, daha çok. Sevgilim, bu ayak sesleri, bu katliamda hürriyetimi, ekmeğimi ve seni kaybettiğim oldu. Fakat açlığın, karanlığın ve çığlıkların içinden güneşli elleriyle kapımızı çalacak olan gelecek günlere güvenimi kaybetmedim hiçbir zaman.
Harika. Çok güzel bir şey. Kim yazmış?
Nazım Hikmet Ran.
Orada bir kelime geçti, dada. Biliyor musun dada? Dada bebektir.
Burada dana diye yazmışlar.
Yok, dadadır.
Dada.
Bunu da öğrenmiş oldum.
Dadalar ölüyor.
Dadalar.
Harika.
Bebektir.
İşte dadaya mana veremediler. Onu dana yapıverdiler.
Evet. İyi ki
<laughs>
Yani o güzel şiirde sırıtı veriyor dana kelimesi yani.
külliyatımız sağlam. Tabii ki. Ben de anlayamadım.
Ya ben de ne alakası var dedim birdenbire.
Danalar böyle ağaçlar.
Acaba dedim.
Danalar ölüyor. Olur mu ya? Dadalar ölüyor. Bebekler ölüyor.
Bunu not düşelim. Biraz kül, biraz duman. O benim işte.
O benim işte. Kerem misali yanan o benim işte. O benim işte. Kerem misali yanan o benim işte. O benim işte. İnanma gözlerine, ben değilim. İnanma gözlerine, ben değilim. Beni sevdin zaman o benim işte. O benim işte.
Avni Anıl, Avni Anıl ve Ümit Yaşar Oğuzcan'ın sözleri.
Zeki Bayhan mı? Aynen.
Makam neydi bunun?
Nihavent ve Çal Gitar yine denk gelmiş Avni Anıl'ın bir şarkısı.
Nihan. Aynen ve Ümit Yaşar.
Evet. İçimde nice uzun yılların özlemi var. İçimde nice uzun yılların özlemi var. Bu gece efkarlıyım, ağla gitar, çal, çal, çal gitar, çal, çal, çal gitar. Bitmesin bu sarhoşluk, sürsün sabaha kadar. Bu gece Ağla gitar, çal, çal, çal gitar, çal, çal, çal gitar. Ve dışarıda bir yaz yağmuru, yaz sokaklar, sensiz, bensiz. Teoman Alpay. Dışarıda bir yaz yağmuru, yaz sokaklar sensiz bensiz. Dışarıda bir yaz yağmuru, yaz sokaklar sensiz bensiz. Akşam olmuş ılık rüzgar, loş ışıklar sensiz bensiz. Akşam olmuş ılık rüzgar, loş ışıklar sensiz bensiz. Bir masalmış geçen yıllar, kaç yaprak var elimizde. Aşk bir rüyaymış uyandık, adı kaldı dilimizde. Aşk bir rüyaymış uyandık, adı kaldı dilimizde. Bitsin artık bu hikaye, kader çeksin kapımızı. Bitsin artık bu hikaye, kader çeksin kapımızı. Kapanmışız kalbimize, sen bensiz, ben sensiz. Kapanmışız Kalbimize. Sen bensiz, ben sensiz. Bir masalmış geçen yıllar, kaç yaprak var elimizde. Aşk bir rüyaymış uyandık, adı kaldı dilimizde. Aşk bir rüyaymış uyandık, adı kaldı dilimizde. Ve son şarkımız. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Sevgin nefes, sevgin candır, sevgin bana heyecandır. Sevgin nefes, sevgin candır, sevgin bana Heyecandır, kalbim ince bir fidandır. Kırma güzel ne olursun, kalbim ince bir fidandır. Kırma güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Ah çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yüreğine sağlık.
Yüreğine sağlık.
Yüreğinize sağlık. Sağ olun.